Daha bir şey yok la ortada, sakin.
Aha, gayet platsın diyor da onlar kendisini kasıyor.
Bakalım. Aynen. Geçen hafta da korktular da yok kasma oğlum ya, niye vuramazsın?
Benim soğuk bak, ben de kötü oynarım. İnsanım ben de.
Ne yapalım lan? Ya o da olur.
Çok eğleneceğiz.
Kaan. İyiyim Kadir'im, hoş geldin. Şimdi Jet versus Jet'te Jet avantajlı. Şimdi taraf değişiyor şimdi. Valorant çok şey atmıyorum, öğretici atmıyorum ama izlersen gelişiyorsun. Hakan Gay. Olabilir. Kan paraylesini aç, kan paraylesini aç. Silah falan al. Ahmet paraylesini aç.
Açma abi açma.
Ahmet sağdan paraylesini aç. He. Silahlarınızı alın. Hı. C S iki çıkmış. Gördüm de Black. Bilmiyorum ne kadar saracak.
Umut etme ya o kadar.
Kaan eline sağlık. Ahmet eline.
Te bater de frente, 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 frente.
Beni duyuyorsan yeter.
Te bater de frente, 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 frente.
Şap şup, şap şup, şap şup, şap şup, haşap, haşup. Şaka değil işte şurup, krizlere girme, beni unutup.
Daha neler, daha neler, daha neler göreceğiz. Daha neler.
Hızlı hızlı.
otuz can.
Azıcık daha troll.
Unut. Ah. Aa, aynı ben.
Shadow oyunu aç.
Hayır.
Bak yukarıda sabitte şey var. O eline sağlık Neymar.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
bir sıfır.
Kollar tutmuyor abi ya.
Abi an- analizleri şeyden görebilirsin abi.
Biliyorum biliyorum.
Altta para.
Onu gördüm biliyorum. Oyun aç. Tamam. Şey at, istek at, kabul ediyorum.
Hadi.
Abi ne fabrikası açacaksın lan? Ne fabrikası? Yalan söylüyorum ama parayı yiyeceğim.
Ah. Ah. Peki. Kaza. Aynen böyle devam.
Güzelsin Zülü. Adamsın.
Bir de bir yere kaçmamda gördün mü? O oluyor bazen ya. Kan mesela son on saniye kala sen başlatabilirsin. O on saniyede geçirir millet çok beklemezsin.
Hadi hızlarını keselim.
Tamamdır abi.
Bence Reyna en kötü. Reyna burada oynanmaz zaten bence de oynayan var.
Ve kapanış.
Hakan taraf değiştirin. Nameless. Bir bir toplamda bir birsiniz, aynı tarafta kalmaya devam. İyidir herhalde, takılıyorum, sen ne yapıyorsun?
Aa, kaçsanız alırdınız belki.
Nameless taraf değiştirin. Bir tane maç daha kazanırsan üst turdasın. Tamam. İyi de.
Ah!
İmmo versus İmmo beyler. Süre eline sağlık.
Hadi bir daha.
Shadow eline sağlık. Tamam. Ama yetmiş yıl sonra pis alır mısın? Almam onu. yetmiş yıl sonra ölmüş olurum ben.
Çanta yolda.
Vay amına. İzlerim.
Bir şeyler patlatmam lazım. Bomba! Daha da kalmadı. Çanta yolda.
Çıkas taraf değiştirin. Eline sağlık. Senin R P var şu an. Tamam, varsa bir şey demem ama istediğim bir kostüm varsa daha keyif alırım.
Olante. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
İşte Redo seni görmek lazım ya. Onu uzatmak, ömrümü uzatmak için seninle yan yana olmak. Niye bu? Gerçekten yollamak ne oğlum? Bu işin dalgası mı var? Ne diyorsun Redo? Uzun yaşayalım ikimiz de.
Kıyameti koparacağız. Bomba!
Güzel bomba.
Çanta yolda. Çanta yolda. İnat ettiler ama hepsini tütsüleyeceğiz.
Almışsın oğlum. Suri? O Phantom kimin? Ne zaman aldın sen onu?
Hep vardı.
İyi lan. Ben de girsem D C.
Sabaha kadar.
Gir M F gir.
Çanta yolda.
Taraf değiştirin. eight. eight ne ya? E D S. Kardeşim bir sıfır öndesin.
Süper. Hem öldürdük hem ağızlarının payını verdik.
Diğer taraflara üçün. Lifeless diğer tarafa üç. Abi ben ne zaman? Az kes bekleyeceğim. Seni ben bekledim. Şimdi sen bekleyeceğim. İnşallah gelsene. Ben de inşallah diyorum ya. Aynen. G S üçüncü olursa üçüncü olma olasılığı ya.
Dikkat edin.
Kopenhag yener herhalde. Sabi yeni geldim. Aynen. Selam, afiyet şeker olsun.
Ah! Kim daha güçlüymüş gördük.
E D S bir maç daha alırsan üst turdasın. yüz yirmi.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Hı. Mehmet abi efendim Kaan.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
M C S'nin için reklam vereceğim mi? Ya vereceğim de Kaan, şu an deli gibi reklam yapacağım yerler de var. Merak etme. Yani onu yarın Redo, yarın zaten chat yayını yapıyoruz.
Burası. Uçalım. Görüş kısıtlanıyor.
Onun işte
Ah!
bayağı hasar yedi.
Ah! Ah!
He, bizim Sova main'imiz.
Helal lan.
Oo. Eline sağlık. Şortum var ha bu arada.
Ben neler gördüm geçirdim bilemezler.
Neco. Şortum var bir tane senin de.
Olur.
Adam bana hiç şort çekilmedi.
Hazır.
Suri sen savaştın ya.
Uç bakalım.
Tek vuruşları belki sizi yaparız ya.
İleriyi tarıyorum.
İşte yeni yeni.
Görüldüler.
Çirkin herif ya. Harbi çirkin herif. Sürü şunu atmasanıza.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Helal.
Haklarını kaybettiler.
Ali bugün seninle Discord'da işim var biraz.
Şimdi sıra bizde.
Böyle kim alırsa sanırsam birinci seti alıyor.
bir sıfır önde. Aynen. Hı.
Bomba!
Şuna baksana gelmiş mi? Bakayım. Maçtan daha önemli oldu. Oraya chat'in amına yazmam lazım. Gelmiş bak. Adamsınız. Bir kişi daha. Sürü, ne? Sürü on aydır mod lan. Hı hı. Hadi kolay gelsin. Sağ ol. Ona bak. Adamsın adamsın. Şimdi chat'in amına diye açıyorum. Vallahi açarım ha. Sıçarım ne olacak sanki. O Neco bir sıfır öndesin. Taraf değişin, taraf değişin. O saniye bitmeden taraf değişin.
Sakin ve kararlı.
Yürümek zorunda kalmasaydınız.
Tamam mı? Hadi bak.
Aatrox main. bir sıfır geridesin, haberin olsun. Sen taraf değiş. Sağda üstte hilelerden.
İyiyiz, güzeliz de keşke Spike'ı da alsaydık.
Sonra Ghost Sonra Ghost çarpanını açtın. Silahlarınızı almayı unutmayın. Anıl değişiyor isteğe göre.
beş saniye kala başlatıyorum. Ya da altı saniye kala.
Çanta yolda. Dümdüz edelim.
Yük kalmadı.
Sova main atmış gene oku. Asgard giderse olur biter. Tamam.
Bomba dostum yolda.
Oy. İyi de.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
<laughs> Aynen öyle bir şey düşünüyorum. Ascent alınırsa Valo biter mi bilmiyorum da.
Çanta yolda.
Abi benim için çok önemli bir soru sorayım mı? Sor da kardeşim. Şimdi senin için çok önemliyse yanlış bir cevap vermek istemiyorum. Düşünerek vereyim. O sıfır saniyede öyle yapıyor.
Bomba! Çanta
Abi sağ, bu midden çıktı.
Bu arada Neco. Bu arada Neco. Neco çıkıp şey yaptın. Ee, bu arada el sende. Aatrox main el sende. Direkt vur istiyorsan.
Bitireyim mi direkt abi?
Direkt site'da girmen yasak.
Ne oldu ki abi?
O buradan arkaya gidebilirsin ama oraya...
Bitiriyorum abi direkt.
Siktir. Yaptı. Hayırlı olsun, yaptım. Harbi yaptın mı? Dur bakayım. Discord nokta gg slash Çetin Amina. E yok. Güvenli değil diyor ama. Bizim Discord'u banladılar. Harita değişmez kardeşim. Eşek safar ucube. Aha bizim eşek buna çok alınacak. Neyse biraz maça fokus olalım. Oo mantıklı. Hello. Hoş geldiniz. Despire bir sıfır önde.
Oh be, adrenalinin babası geldi.
Discord'da yaz Çan. Ben seni şey yapmam ya. Bizim milli futbolcumuzsun sen. Futbolcu takipçimiz var. Turnuvaya bizi de ekle. Ekliyorum. Burak. Hasan. Tamam hızlanırız şimdi. Adam sıkıntı yok Çağan'ım.
Hadi hızlı.
Yazdım bile. Burak elenirseniz oynamayın bu oyunu ha. Rece diyen bak. Dur.
Sarsılacak. Patlatıyorum.
Çok mantıklı ya. Yunus takım değiştirin.
Abi bir sıfır oldu.
bir sıfır oldu takım. Kardeşim her şey bir bir.
Onların ağzını yüzünü dağıtacağım. Hayaletlere dayak atılır mı?
Abi bana plat rakip veriyorsun.
Onu da deneyip göreceğiz artık.
Yok yok. Sana düşük rakip gelecek. Adamsın kral. Eyvallah kardeşim. O senin. Öyleyim yani falan diyormuş. Oğlum senin yüzünden götümüz gözüktü. Gavat oğlu gavat. Siktir git. Ah be silinirim ben. Emo ya bizim Emo.
Tam burası.
Sen geleceksin üst turdasın. O kimdi?
Artık hızlı yapabilirim.
As.
Siktir be.
Bunlar gevşedi.
Şortum var Yunus'um.
Ses.
Keselim cezaları.
Adam konuşturdu eğimi ya.
Yunus şortum var Yunus. Vay be. Güzel vurdu. O kadar hızlı ghostlayamaz oğlum.
on saniye kala başlatıyorum, bilginiz olsun.
Hazırım.
C S'den çalıntı silah. Oo Kadir'im hoş geldin.
Sallanacak.
Eline sağlık Yunus Von.
Beni kimse yenemedi.
Kazan.
Kazandı. Bozmak yok. Aha reklam.
Bütün yetenekler var değil mi Breach'te?
Var var.
Bütün yetenekler var, bir kere kullanmak şartıyla.
Sadece mid dışına çıkmayın yeter.
Oo mantıklı. Olur olur.
Bıçak atıldı. Biri sindirildi. Parla. Bomba atıyorum. Flash bombası.
Çağan midden çıkmak yok, haberin olsun.
Beklemede. Öldüm işte. Çok abartma. Gidip hepsini bir daha öldürelim.
Ya bir şunun fişini çekin, ne çok konuşuyor.
Son on beş saniye değil de son on saniye.
Bekle. Niye?
Açtım beyler.
Mami sıra size gelmeye başlamıştı. Bir sonraki maç hatta sende M F Guest.
Bir set aldı abi.
Ha, Burak da Ejder olduğu için mi diyordu Ejder?
Görüş kısıtlanıyor.
Aydın. Güzel. Her şey tıkırında gitti. Yine aynen dalalım.
Tamam Çan.
Spike almayı düşünen var mı?
Tamam tamam.
on saniye kadar açıyorum.
Burası. Burası. Hızlı ol.
Düz bala kazandınız.
Kazanacağız. Başka yolu yok. Hadi bakalım.
Hı.
on saniye kadar açıyorum, bilginiz olsun.
Bir şey demedim sana tamam. Tamam ya, Lucky diyebilirsin Çan. Diyebilir.
Hadi hızlarını keselim. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Oo.
Of, takım değiştiriyorsunuz. O neydi? Burak şortum var. YouTube'da şortunu yarın izlersin.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok Hasan'ım, sıkıntı.
Burak bir sıfır önde.
Takım değiş Burak. Sağ üstten hilelerden takım değiştirme çarpı, sonra Ghost'ta uç karşıya. Ben yapayım mı şortu? Sen de zaten onu konuşacağız akşam. Burak duyuyor musun beni?
Kanka bulamadım dur.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Bekle. Kanka bu demir değil ha. Demir iki oğlum, demir bir değil. Ta- Burak takım değiştirmen lazım. Dur.
Bir, bir dakika bir dakika.
Sağ üstten takım değiş, öyle başlayalım. Değiştirdikten sonra söyle öyle.
Durdurdum süreyi.
Bana da.
Oldu mu?
Tamam.
Ucuzcu.
Tamam.
Burak iki maç var önünde. İkisinden bir tanesini kazanırsan üst turdasın.
İçine sığmıyor.